Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun şiirinin özelliklerinden biri değildir? Haydi A şıkkına bakalım. Şiirin konusu genişletilerek hemen hemen her şey şiirde işlenmiştir. Çok doğru bir ifadedir. Ne diyordu Recaizade Mahmut Ekrem? Zerrattan şumusa kadar güzel olan her şey şiirdir diyerek şiirin konusunu genişletmişti. Bu anlayış Servet-i Fünun döneminde de devam etmiştir. B'ye bakıyorum. Fransız şiirinden alınan sone, terzerima gibi nazım şekilleri denenmiştir. Bu da doğru bir ifadedir. Biz Tanzimat döneminde konularda yenileşmeye gitsek de nazım şekillerinde eskiye bağlı kalmak durumunda kalmıştık. Çünkü öyle hemen her şeyi bir anda alıp özümseyemiyorduk. Bunların hepsi zamanla yavaş yavaş oluyordu. Yeni şekillerin denenmesi de artık Servet-i Fünun döneminde karşımıza çıkmaya başlıyor. Doğal olarak doğru bir ifadedir. Aşk teması daha çok romantik bir atmosfer içinde ele alınmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. D'ye bakıyorum. Hayal ve hakikat çatışması çokça işlenmiştir. Çok doğru bir ifadedir. Hayal ve hakikat arasında gidip gelen bireyleri biz eserlerde çokça görürüz. Bakın bu çatışma öyle ki bir esere adını bile vermiştir. Mai ve Siyah. Hatta ve hatta Mai ve Siyah romanı için bir Servet-i Fünun neslinin romanıdır dersek asla yanılmış da olmayız. Doğal olarak D şıkkını da eliyorum. E'ye bakıyorum. Metafizik ve sosyal olaylara geniş yer verilmiştir. Hayır, bu doğru bir ifade değil. Dönemin koşullarından ötürü yazarlarımız içe kapanmak zorunda kalıyordu. Bu da onları bireyci şiirlere yöneltiyordu. Metafizik mesela kim var? Abdülhak Hamit Tarhan Tanzimat'ın ikinci döneminde işlemiştir. Sosyal konular Tanzimat'ta geniş yer tutmuştur. Fakat bu durum Servet-i Fünun için geçerli değildir. Daha bireyci, daha içe kapanık bir edebiyattır Servet-i Fünun. Cevabımız E şıkkıdır.